Evet arkadaşlar merhaba. A on bir <clears throat> cihazımız var. Cihazımız arkadaşlar şarj problemim var. Şöyle bakın şimdi. Hani siz diyorsunuz ya böyle genelde işte yukarı alıyorum şarj alıyor, aşağı indiriyorum şarj veriyor falan. Bakın şimdi. Abi bakın dördüncü porta bağlı şu anda bakın. Bak soketi yukarı kaldırıyorum abi alıyor, aşağı bırakıyorum ya da sağa sola çeviriyorum. Ve sıfır altı çekiyor abi. Normalde bu cihaz abi sıfır altı çekmez. Bu cihaz bir nokta küsür çekmesi ve her zaman da almıyor. Bakın görüyorsunuz. Şu an kesti almıyor mesela bakın. Bakın böyle yaptığım zaman alıp bırakıyor. Bakın şu an almaya başladı. Bu cihazın soketi kırık arkadaşlar. Ya da <clears throat> daha önce değiştiyse ve adam akıllı yapmadıysalar bu olacaktır. Şimdi malzemelerimizi ilk önce çıkartıyoruz. Evet. Bataryamızı şey kapağımızı çıkartıyoruz. Kapak arkadaşlar direkt çekince gelen bir modeldir. Evet şimdi <clears throat> alt board'umuzu söküp kontrolünü yapalım arkadaşlar. Bakalım ne olmuş, ben de bilmiyorum. Evet. Alt board'umuzu söküyoruz. Söktük. Bakalım şimdi durum ne alemde. Arkadaşlar evet, soketin yani artık montajla alakalı değil, artık e, ömrünü tamamlamış. Uzun süredir kullanılan bir soket. Normalde olabilir. Evet şimdi arkadaşlar soketimizi, board'umuzu söktük yerinden. Şimdi düzgün bir şekilde sıkıştırma paletimizi sıkıştırıp konumlandırıyoruz. Akabinde board'umuzu ısıtmaya başlıyoruz arkadaşlar. Gerçi <clears throat> board'u ısıtmıyoruz. Bozuk soketlerde bozuk soketin üzerine ısıyı verelim arkadaşlar. Board'un üzerine vermemeye gayret edelim.
Arka bacaklar kopmasın diye arka bacakları ısıtmayı unutmayalım. Yani soket ne zaman rahat çıkacaksa o zaman kaldırın arkadaşlar. Zorlamaya gerek yok. Evet. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar şarj board'umuzun şarj board'umuzun üzerindeki lehimlerimizi tazeliyoruz. Yeniliyoruz arkadaşlar. Yeniledikten sonra şimdi temizliğimizi yapalım. <clears throat> Evet. Evet, temizli, temizliğimizi yaptık. Şimdi arkadaşlar burada bakın, eski şarj soket, yani yeni şarj soketinin muhakkak arkadaşlar arka bacaklarındaki lehimleri yapın arkadaşlar. Yapmadan takmayın. Bakın çok önemli. Her ayakta lehim olacak arkadaşlar. Lehim olmazsa sen zaten bunu yapamazsın. Bakın her ayağı tek tek lehimliyorum. Bak her ayağı, içtekileri ve dıştakileri. Yaptıktan sonra şimdi gelelim arkadaşlar soketimizi yerine oturtmaya. Öncelikle board'umuzu yeteri sıcaklığa ulaştırıp Üzerindeki lehimlerin erimesini bekliyoruz. Etrafında gördüğünüz gibi dolaştıktan sonra çekiyoruz. Bu kadar. Şimdi arkadaşlar eğer ki lehimler, ay-, e, ayakları lehimlemeseydik bunu yapamazdık arkadaşlar. Bakın şimdi arka ayakları kontrol ediyoruz. Sağlamlık kontrolü yapıyorum. Sağlam, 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 sağlam. Abi hepsi sağlam. Şimdi de şimdi yaptığımız sağlamlığını kalite kontrolüne geçiyoruz. Bakın normalde bir amper üzerine akım çekmesi gerekiyor. Bakalım kaç amper çekecek. Ben de bilmiyorum. Hep beraber bakacağız. Olmuş mu? Yapabilmiş miyiz acaba? <clears throat> Evet. Bismillah diyelim. Bekliyoruz. Şu an cihaz şarj alıyor.
Evet arkadaşlar, bir sürprizle karşılaştık. Bakın. Soket, ya ekranın filmine bakar mısınız? Ne yapmışlar? Allah aşkına bakın. Film kırıldı kırılacak. Yani ben şu şarjla alakalı olan kısmı düzelttim. Yani böyle bir saçmalık, böyle bir rezalet, böyle bir teknik servisi yok arkadaşım ya. İnanır mısınız arkadaşlar? Yani ekran bozuldu bozulacak gibi, bakın görüyorsunuz, bakın katta bakın, kata bakın. Ekran filmini katlamaya bakın arkadaşlar. Sanki böyle halının altına sokar gibi filmi sokmuşlar. Neyse ki arkadaşlar şarj kısmını ben hallettim. Çok bükülmüştü. Film kırılmak üzereydi. O keskinliği birazcık ovalleştirdim. Yani buradaki demirle anakartın arasına sokmuşlar arkadaşlar. E bu da maalesef bakın nelere nelere mal oldu, bak görüyorsunuz değil mi? Ne kadar saçma sapan bir iş yapmışlar. Yani böyle bir şey yok ya. Sanki kimse görmesin, tamam mı? Gönder hemen şeyin altına diye böyle bir iş yapmışlar. Sanki temizlik yapıyorlar ha. <laughs> Bunun geri dönüşü yok arkadaşlar. Sen o filmi öyle katlarsan ekranda görüntü de gider. Şarj problemi de yaşarsın. Bakın <clears throat> şarj soketini değiştiriyoruz. Cihaz saçma sapan şarj alıyor. Eski zaten soket artık tamam. Onun içi kötüydü ama yeni soket takıyoruz. Bu sefer de saçma sapan iletim sağlıyor. E bir baktık ki maalesef ekran montajından kaynaklı film çok kötü kırılmış arkadaşlar. Yani böyle bir böyle bir teknik servis yok abi. Bakar mısınız ya? Yazık yazık. Bakın görüyorsunuz değil mi? Bakın. Yazık ya. Gerçekten yazık. Bataryayı ben yapıştırıp aşağı doğru kaydırdım. Yani şuraya temasını biraz azaltmak istediğim için. Yani diyecek kelime yok arkadaşlar. Gerçekten diyecek hiçbir kelime yok. Yani resmen resmen arkadaşlar tuzak. Saçma sapan bir iş yapmışlar maalesef arkadaşlar. Böyle bir teknik servislik yok arkadaşlar. Ya oradaki filmi kıvıramıyorsan, yani şimdi bir şey derdim ama demek istemiyorum arkadaşlar. O filmi o hale getiriyorsan yazık. Yaptığın işe, yaptığın mesleğe yazık. İnşallah umuyorum ki bunu bir bunu bir telefoncu yapmamıştır arkadaşlar. İnşallah. Yani adam kendi alıp kendi takmıştır belki, ona eyvallah. Bir şey demiyorum ama bir telefoncudan beklenmeyen bir bu hatadır arkadaşlar. Kesinlikle. Yani bu hata kabul edilemez arkadaşlar.
Oradan her şey gidiyor. Yani ses, e, mikrofon, ekran, her şey arkadaşlar, her şey. Böyle bir hata yok ya. Maalesef gerçekten yok. Neyse ki son anda fark ettik. Şimdi <clears throat> evet, cihazımızın şarjı almaya başladı. Bakın şu anda kaç alıyor görüyorsunuz. Dördüncü port arkadaşlar bir nokta sekiz. Gayet de sağlıklı ve güzel. Ters çevirip deneyelim. Bakın sıfır altı şimdi yükselecek tekrardan inşallah. Evet, bir nokta dokuz. Arkadaşlar çok sağlıklı bir şekilde şarjımızı alıyor. Bakalım inşallah seslerde problem yoktur. Evet. Sesler çalışmıyor arkadaşlar. Ya böyle iş yapanın da böyle, böyle bir yok arkadaşlar ya. Yazık, gerçekten yazık ya. İnanmıyorum ya. Böyle bir şey olamaz ya. Dedim inşallah sesler çalışıyor. Burada arkadaşlar bütün her şey e, şeyin üstünden gidiyor. Ne derler? Filmin üzerinden gidiyor arkadaşlar. Yani ekrana, ekranın üzerinden hepsi tamamlıyor işini. Bunu yapan şahıs da İnşallah connect, e, ona temas eden şeyler yamulmuştur. Ben öyle umuyorum. Eğer ki oradaysa sıkıntı arkadaşlar. Gerçekten büyük sıkıntı. Umuyorum ki öyle bir şey olmamıştır.
Evet, neyse ki Allah'a şükür arkadaşlar. Korktuğumuz başımıza gelmedi. Ee, ayağının bir tanesi kırıkmış arkadaşlar. İyi şükür. Buna da şükür. Sese dokunan ayaklarından bir tanesi yok arkadaşlar. Kırık. Onu hemen halledelim. O basit bir şey. Hemen onu arkadaşlar hurda bir hurda bir e, soketten hemen alabiliriz. O basit bir şey arkadaşlar. Aldık. Neyse ki arkadaşlar korktuğumuz başımıza gelmemiştir inşallah. Onunla uğraşıyoruz şimdi. Evet. Taktık arkadaşlar bir tane. Yani başka bir tane e, şeyden taktık. Önemli değil. Önemli olan işlevini görmesi. Hemen deneyelim. Arkadaşlar işte bakın. Ben ben niye diyorum arkadaşlar, elini ayarı olan abi servis her zaman önemli. Bakın. Görüyorsunuz değil mi? Yani oradaki filmi kıvırmış kıvırmış. Yani o filmi kıvırıp kıvırıp aslında bunu yapana kıvırmak lazım. Hadi bismillah diyelim. Evet, çalıştı arkadaşlar. Geçmiş olsun. Bu, bu da arkadaşlar teknik servis hatası, görüyorsunuz. Bakın şu leke iz, yani leke değil iz. Ses diyelim.
Tamam. Arkadaşlar daha fazla kurcalamak istemiyorum burayı. Çünkü gerçekten elimizde kalacak yani, öyle söyleyeyim. Biraz daha oynasak, bir şey daha olsa patlayacak. Ekran bu sefer hem kırık. Ekran çalışmayacak bu sefer. Ekran bizde kalacak arkadaşlar. Başkasının yaptığı hata yüzünden biz gideceğiz yani. Arkadaşlar lütfen düzgün iş yapalım. Bakın böyle olmaz. Yani ben onu oraya sıkıştırıp sıkıştırıp göndereyim. Bak şarjı bile etkiliyor arkadaşım. Bak şarjı bile etkiliyor ya. Yazıklar olsun ya. Şimdi arkadaşlar bunu bantlayacağız çünkü yerinden kayıyor. <clears throat> Yerinden kaymıyor da şey, e, yapıştırmamışlar. Ben yapıştıracağım bunu. Şöyle yapıştıralım çünkü yukarı gitmesini istemiyorum. Evet. Şöyle sabitleyelim. Aynen böyle sabitleyelim arkadaşlar. Kuruduktan sonra çıkartırız. Arkadaşlar siz de rezilliği gördünüz değil mi? Kusura bakmayın ama rezilliği gör-, göstermek zorunda kaldım. Affedersiniz gerçekten ama bizim meslektaşlarımızın yaptığı rezilliği gösterdim. Kusura bakmayın. Bazen hani gizlemek gerekiyor ama bu kadar da olmaması lazım ya. Gerçekten çok üzücü bir şey. Hoş da olmadı yani. Yani onun yüzünden az daha biz zarar edecektik yani gerçekten arkadaşlar. Üstelik şey de yani ekran da çatlak ha. Evet arkadaşlar, sağ salim cihazımızın şarj problemini hallettik. Ses problemi vardı, onu da hallettik. Valla yani bunu biz sesle alakalı olan kısmından para bile almıyoruz da hani başkalarının hani yaptığı hataları böyle düzeltmek insanın zoruna gidiyor ya. Bir meslektaşının yaptığı hatayı düzeltmek gerçekten bizim zorumuza gidiyor arkadaşlar. Geçmiş olsun.